Çok değerli İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yönetim kurulunun çok değerli üyeleri, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 98. kuruluş yıl dönümünde burada birlikte olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet'in köklü bir kurumunun mensuplarısınız. Hatta Cumhuriyet'ten önce kurulan bir parti ve onun kadrolarının kurduğu aydınlanmacı, devrimci, çağdaşlık yolculuğuna çıkmış Türkiye Cumhuriyeti'nin savunucusu, girişimci, ilimi irfanı pusula kabul eden liyakatli kadroların devamısınız. Sıfır sermayeli, sıfır sanayili, okuma yazması çok düşük bir toplum, Osmanlı'nın borçlarının sırtında ve bu olumsuzluklara rağmen ehil ellerde yaşadığımız altın yıllar. Demir ağlarla örülen bir Türkiye, demir çelik, şeker, tekstil ve benzeri fabrikaların yapımı. Kadın erkek eşitliğinin sağlanması, bölgenin göz bebeği ve emperyalist işgalinden kurtulmak isteyen ülkelerin örnek aldığı bir Türkiye. Temelleri sağlam atılan, toplum tarafından benimsenen, her türlü yıpratma ve yok etme eylemine karşın dimdik ayakta duran Türkiye Cumhuriyeti çok yaşasın. O günkü liyakat sahibi görevlilere bakıyorsunuz, yaptıkları bütün iş ve işlemleri en ayrıntısına kadar raporlamış, bir çakıl taşının bir tek çivinin hesabını vermişlerdir.
Gelinen süreçte ise halktan ve kamuoyundan kaçırılan ticari sır diyerek açıklanmayan, halkın vergisinin nereye gittiği belli olmayan harcamalar ile karşı karşıyayız. Ne Merkez Bankası'nın kasasındaki 128 milyar doların nasıl yok olduğunu, ne ülkemizde kaç milyon sığınmacı barındırdığımızı, ne garanti geçişlerle yapılan köprüler, havaalanları, şehir hastaneleri vasıtasıyla yüksek rakamlarla 20-25 yıl süre ile geleceğimizin ipotek altına alındığını açıklayamıyorlar. Bakın, belediye başkanlarımız burada. Halkın her kuruşunu halkımızın lehine kullanıyorlar. Saltukova, Perşembe ve yanımızda şu anda bakacak kadı, Oktay kardeşimiz de burada, belediye başkanımız ve Çaycuma belediye başkanlarımız kentlerinin yapısını, kalitesini değiştirdiler. Başka belediyelere örnek gösteriliyorlar. Belde başkanlarımız sahada, halkımızın yanındalar. Belediye meclis üyelerimiz bulundukları kentin en iyi şekilde yönetilmesi için çaba gösteriyorlar. Yönetim kurulumuz, gençlik ve kadın kollarımız uyumlu, halka dokunan projeler üretiyorlar. İl Genel Meclisi üyelerimiz adım atmadık köy bırakmıyor. Köylümüzün acı ve neşeli günlerinde yanlarında oluyor ve köylülerimizin hizmet alabilmesi için ellerinden gelen tüm çabayı gösteriyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kadrolarına çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ülke olarak zor günler yaşadığımız ve karanlık bir tünelde Orta Doğu bataklığına doğru sürüklendiğimiz ortada. Fakat umutsuzluğa kapılmak yok. Siz değerli üyelerimiz iyi ki varsınız. İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi varsa umut var. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma
Başkanım.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam.